Herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte. Arkadaşlar evet, 3 haftadan beri yoktum. Sınavlar vardı. Video atamadım arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir kırtasiyeye gittim. Hatta kırtasiye değil, bakkala. Ve bu bakkaldan şöyle bir küp buldum arkadaşlar. İsmini tam olarak hatırlamıyorum ama Skills miydi, Snakes mi, öyle bir şey diye biliyorum ismini. Yorumlara yazarsanız sevinirim ismini. Bugün bunu bir inceleyeceğim, bakalım nasıl bir şey. Aslında dün aldım da. Biraz oldu, biraz dün aldım dedim de biraz oldu alalı ama videosunu çekemedim. O zaman beraber inceleyelim bakalım. Şöyle bir açalım. Yani güzel bir şey, yani güzel. Şöyle bir düzleyelim. Şimdi bununla şekil yapıyorlar falan diyorlar. Gelin bir şekil yapmaya çalışacağım ve bu küp sizde var mı? Onu söyleyin yani. Şöyle şekilde uzun bayağı 16'lık diye biliyorum. Gelin şöyle, şunun hakkında fazla bilgim yok bu arada. Şöyle bir saniye kamerayı. Yani bununla bir şeyler yapmayı deneyelim diyeceğim de ne yapalım? Şöyle göstereyim, güzel bir şey küp. Bunlar şekil yapıyoruz. Öyle biliyorum ben. Bir şeyler yapmaya çalışıp geleyim ben, çünkü yoksa video çok uzun olacak. Rastgele bir şeyler yaptım ama ben bunu bir muştaya benzettim. Evet, hiç benzemiyor ama şöyle tutunca biraz daha yani muştaya <laughs> benzettim, hiç benzemiyor ama olsun. Acıtıyor bu arada şu uç kenarları, uçları. Şöyle şekil yaptım ama hiç <laughs> benzemedi muştaya. Güzel bir küp yani. Yani bildiğin buna insan çocuklarını alırsın yani, yazısı demiş yani, el becerisi geliştirir bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Bence öyledir yani. Yani bunun hakkında pek çok konuşacak bir şey yok. Öyle eğilip bükülebiliyor. Bak göz şöyle. Mesela şöyle yaptım. Şöyle kıvırdım. Şöyle kıvırdım. Mesela arkadaşlar. Şunu da şöyle kıvırdınız mı? Böyle bir end portalı gibi bir şey oluyor yani. Güzel yani. Küçük. O kadar da büyük bir şey gerek yok bana yani. Bu yetiyor bana. Şöyle miydi? Birileri şöyle döndürüyordu ya. Ya ürün bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.